Videoya böyle başladık. Güzel bir heykel bence. Burası da Falk Miksa Utka. Yani cadde oluyor herhalde Utka. Oradaymış. Güzel bir cadde, yemyeşil. Biraz ileride bizim, bak şu herif de Türkiye benziyor yani. Biraz ileride de zaten Türk restorantı vardı. Daha yukarıda Star denileni vardı. Burada
Ez a sült édes krumpli is jó neked? A több
bir tane daha Török mörök yazan bir tane daha var. İstanbul yukarıdaydı. Kısadan ise biz yukarıdan yürüyerek geldik ve şimdi köprünün başına gelmiş olduk. Neydi bu? Margarita mıydı köprüsü? O biri mi? Hıybırt mıydı? İkisinden biri. Ama o dili olmayan aslanın olduğu köprü değil. Lan deve üstüme gelme lan geri zeka. Bak işte geri bomboş yolda geri zeka geliyorsun, üstümüze geliyor. Zaten tipi de hafif salaktı. Şu çift nasıl? Bunları başka bir şekilde düşünseniz nasıl bir şey çıkar arkadaşlar? Köprünün ismi yazmıyor ya. İkisi hangisiydi bilmiyorum vallahi, karıştırıyorum. Sonuçta yavru ismi. Şu üzerinden biraz Tuna Nehri'ni çekelim. Sonra buradan yürüyerek öbür köprüye doğru gideriz. Diğer köprünün karşısında şey var. Tünel gibi üzeri çıkıyorsun falan, bir şeyler var yani. Güzel bir şeyler var. İşte Lan bizim Seyhan Nehri buradan daha güzel. Şu renge bak ya. Ama adamların kaç sene bilmiyorum ki 200-250 sene evvel yaptıkları köprü bizim daha yeni açılan köprüden daha güzel. İşte kalite farkı orada. Bir de herif bize bağış yapmış gibi hava atıyordu. Bak şu şey var, evet oraya da çıkmıştım daha evvel, oradan yukarı güzel. Ya aslında ha evet, o köprünün karşısında oraya çıkıyorsun. Şu saray. Oradan şehir güzel gözüküyor. Millet fotoğraf çekiyor. Aslında bir yer daha vardı, ona da gitmiştim ama o daha ötede bir yerde. Olduğu gibi nehri görüyorsun. Vallahi pişman. Bu güneşte de fotolar boktan çıkacaktır ama yapılacak bir şey yok. Ya bundan çekilmez. En iyisi şu yoldan böyle merkeze doğru gitmek. Etrafı da güzel ya. Budapeşte güzel bir şehir ya. Kim sevmiyor anlamadım. Sonuçta Bükreş'ten de güzel, şeyden de güzel. Prag'dan da bence güzel. Yarın giderek hata mı ediyoruz acaba bilmiyorum ki. Yok ya. Ha, geçit varmış, haberim yok. Köprünün üzerinde millet şu demin onlar videoda onlar da fotoğraf çektirmişti. Ama bana çok bir şey. Öbürü daha anlamlı.
Doğudan batıya doğru giderken Türkiye çıktıktan sonra Bulgaristan, oraya geçince Romanya, gittikçe böyle daha güzelleşiyor. Sonra Macaristan, aa çok güzel falan. Ta Almanya'ya kadar işte hep böyle her gördüğümüz yerde daha iyisini görüyorduk. Şimdi ama tam tersi, batıdan doğuya doğru gidince de işin gerçeği kalitenin düştüğünü anlıyorsun yani. Daha sahipsiz yerler, daha bakımsız. Şimdi Romanya'ya gittiğimizde orası çok daha beter. Hatta Bükreş'te hiçbir şey yoktu diyebilirim yani. Şimdi bu ablam bu abimize ne anlatıyor bilmiyorum. Ama pek mantıklı bir çift gibi durmuyorlar. Büyük bir ihtimalle pazarlık yapıyorlar. Ya ne osuruksun sen ya. Vallahi osuruksun be. Hava aslında sıcak ama hafif bulutlu gibi. Evet, Almanca konuşuyorlar. Genau. Ukraynalı bir herif döndü.
И вот после этого исчезают.
Ah, yine Ukrayna ya da Rus. Şu cadde biraz güzelleşmiş gibi, bilmiyorum, böyle değildi sanki. Zaten ağaçlar da yeni ekilmiş. Bak tahmin ettiğim gibi burada bir çalışma yapmışlar. Sadece araç trafiği mi vardı burada? Öyle bir şey miydi? Bu trafiğe kapatıp acaba mantıklı zaten. Ne bileyim hangisi mantıklı ben de bilmiyorum. Belki de böyle, belki araç geçmesi daha iyi belki de. Karşıda geçiyor. Şurası. Ya ben karıştırdım, evet. Ben şuraya hiç çıkmadım ha. Yalan söylüyorum. O bir tarafa gitmiştim. Parlament yazıyor. Parlament şurası işte. Marlboro'da karşısı. Aha, iğrenç. Evet. Bibo İsvan kimse 1911'de doğup 79'da ölmüş. Aslında yakın tarihte. Bak orada büyük tantana var. Tesadüf oraya da yetişmiş mi olduk böylece? O tarafı yukarıda çekip Oraya mı gitmek lazım? Evet, fotoğrafı çektirmezsek ayıp olur oraya da ya. O zaman buradan gidelim. Fotoğrafı nasıl çekeceğiz video çekerken bilmiyorum. Telefon daha eski ama hiç olmazsa kayıt dondurabiliyorsun. Diğeri durdurduğunda bitiyor. LG kalitesizmiş. Bu ablam bu bisikletle dünya turuna mı çıktın? Nereden geliyor? Allah tebrik ederim sizi. Abla kötü yerde duruyorsun ha. Nasıl fotoğraf çekeceğiz? Ha, bilmiyorum. Durduralım biraz. Evet, videomuza biraz fotoğraf çektikten sonra devam ediyoruz. Festival varmış 25-26 Mayıs'ta. Bugünden 26'sı mı? Evet. Demek dün de vardı. Biz görmedik. Ya bura çok güzel ya. Nereden çekilebilir foto bilmiyorum ki. Bir karşıya geçip buradan çekeceğiz. İbne görüntümü kapmadan bir çıkayım da.
Demek ki heykel yapma şeyi bu. Müzik var. Müzik inşallah bizi engeller şey.